Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. 0506 125 76 36 WhatsApp telefonundan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. En güzel videolarla karşınızda olmaya çalışıyorum. Yine kolektifi niyet alarak güzel bir su falı videosu hazırladım arkadaşlar. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Beni kim izliyorsa ona niyet alıyorum arkadaşlar. Sizin de aklınızda kim varsa onunla ilgili düşünceleriniz inşallah bana yansır. Aklınızdan ne geçiyorsa gerçek olsun. Buraya kağıdıma dileğimizi yazacağız arkadaşlar. Öncelikle aşk hayatı yazıyorum. Evlilik yazıyorum. Evli olan arkadaşlarım, evlilik isteyen arkadaşlarım var. Maddi durumlar, iş hayatı yazalım arkadaşlar. Sizin niyetinize maddi durumlar, iş hayatı. Bir de genel durum ekliyorum. Genel durum dediğimde de yakın çevreniz, aileniz ya da böyle akrabalık ilişkileriniz, bunlar da sağlıkta olsun arkadaşlar. Her şey yansır genel durumlar diye belirtiyorum buraya. Şöyle bütünü kolektifi niyet alıyorum. Kolektif adına diye arkadaşlar. Ben buraya yazdım. Kağıdımı katlıyorum. Suya atıyorum. Bir de şekerim var. Buradan da ısıracağım. Bunu aşk dileyin. En çok aklınızdan en çok istediğiniz dileğiniz geçsin bakalım. Bugün biraz şeffaf seçtim. Bakalım şöyle bana yansısın ne varsa göreyim diye sizler için. Öncelikle kendinizi böyle belirsiz hissettiğiniz ya da böyle çok yorgun hissettiğiniz bir dönemdesiniz arkadaşlar. <clears throat> Burada bir güvercin görünüyor şu anda arkadaşlar. Ben attım ama sanki böyle kanadı çıktı. Böyle sevginizi gösteremediğiniz ya da sevgi beklediğiniz birisi var. Yani böyle içinizde buna karşı böyle sakladığınız duygular olabilir ya da karşı tarafın böyle duygularında biraz sanki böyle istediği gibi davranamadığını, yani kendini size açık etmediğini ya da düşüncelerinde böyle gerçekten kararlı mı değil mi diye bir takım böyle endişeleriniz olabilir arkadaşlar.
Büyük bir H harfi çıkmış isminde ya da soyadında. Belirgin bir U harfi var arkadaşlar. Böyle birisiyle konuşmaya çok ihtiyacınız var. İletişimde gözüküyor. Yani kendinizi ifade etmeyi, anlatmayı çok istediğinizi görüyorum. Kafanız çok karışık olarak çıkmış. Yani hem güveniniz tam açık değil hem de böyle geçmişle ilgili karmaşalarınız var arkadaşlar. İçiniz biraz karışık olarak gözüküyor ama geçici bir durum. Yalnız burada bir sanki yakın çevreyle alakalı arkadaşlar. Birinin de böyle bir olayınızı tetikleyeceğini görüyorum. Yani belki dışarıdan müdahale olabilir ya da sizin için doğru zaman olmayabilir. Yani böyle keşke böyle bir şey yapmasaydı dediğiniz bazı durumlar olabilir. Yani böyle ilişkilerde, durumlarda kendinizi de sorgulayacaksınız ama biraz duygularınız karışık olarak görüyorum. Bir gözlük şekli çıktı. Çevrenizdeki kötü kişilerden, olumsuz insanlardan uzak durmaya çalışacaksınız. Yani sanki böyle sizi içine çekmeye çalışan kişiler çıkmış arkadaşlar. Biraz böyle etrafınızı karışık görüyorum. R harfi çıkmış. Bir yerde arkadaşlar N harfi var. Çevrenizde böyle sizi olumsuz etkileyen birisinin varlığı gözüküyor şu aralar. Aslında etrafınızı biraz daha değiştireceğiniz G harfi çıkmış arkadaşlar. Böyle uzak durmanız gereken birinin olduğunu gösteriyor. Biraz daha dikkatli olmaya çalışın bu dönem içerisinde. İş konusunda bir parlama var. Büyük bir, ben tepede yıldız görüyorum arkadaşlar. Bir parlama var. Yani böyle çok istediğiniz bir yer var. Orayla alakalı net bir kapı açılacak gibi gözüküyor. Düz bir çizginiz var arkadaşlar. Böyle üstünde 6 çıkmış ama Haziran ayına kadar böyle bu beklediğiniz işle alakalı büyük bir hızlanma var ve ben fil gördüm arkadaşlar. Şu an suya baktım. Yani çok net bir fil görünüyor. Yani maddi anlamda böyle gözünüzde belki çok uzak olan bir iş olabilir ya da hayalini kurduğunuz bir şeyin böyle kararsızlığı olabilir. Yapamam ya da olur mu diye düşündüğünüz bir işle alakalı. Hatta bu bir devlet kapısı da olabilir. Çünkü fil daha böyle gelirde artıştır, büyümedir. Maddi yönde yani sizin için böyle ikiye katlayacağınız aşamalar olabilir. Çok kararsız davranmayın arkadaşlar. Yani düşünerek hareket edin. İçinizden ilk geleni, yani kalbinizde ilk olanı yapmaya çalışın.
Burada bir havai fişek görünüyor. Bu aslında sizin çok yetenekli olduğunuzu da gösterir. Ve hani katılacağınız bir ortamı, belki bir eğlence olabilir, müzikli bir parti olabilir arkadaşlar. Böyle içinde bulunacağınız bir durumu da gösterir. Özellikle önümüzdeki hafta çok yoğun ve böyle koşturmaca halinde olacaksınız. Ayın 19'u 29'u arası katılacağınız bir ortam var. Hatta Ü, U gibi bir harf var arkadaşlar. Z çıkmış içinde. Yani size böyle sanki bir haber getiren birisi olacak. Bu kişiyle belki ortamla alakalı olma ihtimali var. Katılacağınız bu ortamın arkasından arkadaşlar çok güzel de çıkıyor. Yani sanki böyle hedefiniz daha açık ya da hani kendinize olan güveniniz yerine gelecek gibi hissediyorum. Önlüklü birisi var burada. Sağlık açısından belki birinin sıkıntısı var arkadaşlar ya da böyle işle alakalı bir rütbedir, konumdur. Belki doktorluk, hemşirelik, sağlıkla ilgili bir alanda belki de ilerleyeceğinizi gösteriyor şu aralar. Önünüzün açık olduğunu görüyorum. Aslında kısmet kapınız çok güzel çıkıyor. Bana yansıması çok ferah. Suyunuz apaçık çıktı arkadaşlar. Yani bu ara hem enerjinizi toparlayacaksınız hem de kaygıya düştüğünüz konularda da biraz daha şüpheleriniz kalkacak gibi. Özellikle ikili ilişkilerde de sanki bir barışma var arkadaşlar. Ben burada bir dua görüyorum. Böyle sanki istediğiniz ya da çok dilediğiniz bir şeye böyle çok net ulaşacaksınız. Büyük bir A harfi çıkmış. Böyle yengeç burcu olabilirsiniz, başak olabilirsiniz, boğa olabilirsiniz arkadaşlar. Sanki böyle dilek kapınız çok açık. Yani düşünseniz bile aklınızdan bazen geçen şeyler olabilir. Hani bu da hayatınıza çok net yansıyacak. Bir barışma ya da bir teklif gelecek arkadaşlar burada. Yani böyle esmer bir erkek var. Hafif kirli sakallı, biraz böyle toplu bir yüzü görünüyor ama daha kumral, daha ondan açık bir bayan teni görünüyor. Hafif böyle toplu, ondan çok da kısa diyemem ama biraz daha boy farkı çıkmış. Böyle konuşma var, A var, N var isminde ya da soyadında arkadaşlar. Özellikle önümüzdeki hafta içerisinde kaderinizde daha bir netleşme görünüyor. Hayatınızda hani böyle bazı şeyleri daha net görmeye başlayacaksınız. Yani karar aşamasına gelebilirsiniz. Ciddi bir şeyler söz konusu olabilir. Hayatınızda netleşme ya da bir teklif alma durumunuz gözüküyor arkadaşlar.
Böyle girişeceğiniz bir iş var. Korkuyorsunuz ama belki de aileden birisi olabilir, belki eşiniz olabilir, belki sevgiliniz olur arkadaşlar. Burada mesela girişeceği bir işte başarı gözüküyor. Yani ona cesaret vermeniz gerekli. Kendisine belki böyle inancını kaybetmiş diyebilirim. Geçmişte yaşadığı bir sıkıntı, sorun sanki ona yansımış. Böyle E harfi var, S harfi var. Yani geçmişiyle alakalı yaptığı şeylerden biraz korkuyor, tedirgin gibi. Ama önüne bakacak ve sizden bir onay ya da böyle güç, kuvvet bekleyen birisi olarak çıkmış. Yay burcu olabilir, ikizler olabilir arkadaşlar. Burada gücünü toparlayacak. Bunun yansıması size de olacak arkadaşlarım. Yani hani o başarısının arkasından birlikteliğinizde mutluluk da gelecek gibi gözüktü. Çok ayrı bir dönem olarak gözüküyor bu kişinin hayatında ve dönüm noktası diyebilirim şu aralar kararlı bir şekilde ilerlenirse. Ve bayağı bir hasetlenen birisi gözüküyor arkadaşlar. Burada resmen kurt köpeği gibi çıktı ama yani böyle suratının şekli o kadar belirgin bir köpek suratı var ki. Yani sizin için hem hasetleniyor hem de böyle siz çok fedakar davranmışsınız. Yani uğraşmışsınız ama bu insan sizi kızdıracak. Yani hareketleri böyle tavırları yani sizi sanki böyle iğneleyecek ya da artık gözünüze batmaya başlayacak gibi hissediyorum. Yani o kadar rahatsız eden bir tavrı var ki bu insanın. Belki de çok yakınınızdan, ben çok uzak gibi görmüyorum ama sizin her şeyinizi bilen birisi, M harfi çıkmış. Bu insana karşı tedbirli olun ve onun istediği şeyleri yapmayın arkadaşlar. Yani siz çok fedakarsınız. Bazı konularda böyle kimseyi dinlemiyorsunuz, bildiğinizi okuyorsunuz ama bazen böyle bir şeyleri duymaya ihtiyacınız var. Hani gözünüzdeki perdeye kaldıran birilerinin olması da gerekli. Yani açabilirseniz açın, başkalarına da fikirlerini sorabilirsiniz. Yani bu iş ortamınızda olan birisi de olabilir arkadaşlar. Çünkü yani böyle direkt parayla alakalı konular var. Maddi yönde ya da sizden bir beklentisi var. Para konusunda yükselmenizi, başarınızı istemeyen birisi olabilir. Daha sakin ve akıllı davranın ki onu tepetaklak yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada küçük bir hediye görüyorum. Çok sevineceksiniz. Yani sizi böyle düşünen birisi var arkadaşlar. Etrafınızda çıkmış ama şaşırtacak yani böyle ya da gönlünüzü almaya çalışacak biri olabilir. Kova ya da böyle Başak, terazi burcu olabilir. Kafanızı karıştıracak ya da böyle sürpriz yapmaya açık olarak gözüktü. Ya da gönlünüzü alacak biri diyebilirim. Af niyetinde, özür niyetinde. Çok hani önünüz aydınlık çıkmış bu konuda.
Böyle biraz ağır bir ilerleme var. Düşüncelerinizde kararsızsınız ya da bu aralar biraz böyle monoton gidiyor her şeyiniz, yavaş ilerliyor. O yüzden daha çok böyle dua okuyun arkadaşlar. Kendinizi böyle arındırmaya çalışın. Yani ağır bir ilerleme var. Çok yavaş gidiyor her şeyiniz ama olumsuz değil. Yani geriye gitmiyorsunuz. Yavaş yavaş da olsa bir takım ilerlemeleriniz var. Çok istediğiniz bir ev olabilir arkadaşlar. Burada alacağınız bir mülkiyet gözüküyor ya da üstüne koyacaksınız bir değişime açık olarak çıkmışsınız. İçinde M harfi olan bir şehirle de bağlantınız olacak. Gideceğiniz yakın dönemde M harfi İzmir olabilir, Mersin olabilir, Malatya olabilir arkadaşlar. M'li bir yerle bağlantınız olacak. Bir horozunuz çıkmış, bir adağınız var. Bunu da yakın vade içerisinde yerine getirin arkadaşlar. Şu anda bir erkeğin de tansiyonla ilgili bir sağlık sorunu yaşanabilir arkadaşlarım. Burada baş bölgesi çok hassas bir erkek var. Yaş olarak da ileri çıkmış ama belki de haberini alacağınız birisi diyebilirim. Ama sonunda ölüm ya da sıkıntı yok. Merak etmeyin. İnşallah ne istiyorsanız gerçek olsun. Aklınızdan ne geçiyorsa olsun. Ben şöyle tarotlarımdan da sizlere enerji vermek istiyorum. Bakalım önümüzdeki 10 gün içerisinde neler varmış. Aklınızdan ne geçiyorsa en çok istediğiniz şeye niyet alabilirsiniz. Ben izleyen kimse ona yoruyorum diyorum. Bakalım şöyle. Değnek asası geldi arkadaşlar. Bu sizin aslında kararlı, emin adımlarla ilerleyeceğinizi, hatta kimseden emir almayacağınızı ama sonuca ulaşmanız çok hayırlı. Ya bir nişan olayı olur ya da bir başarı ödülü alabilirsiniz. Konumda ilerlemedir, aşkta isteklere ulaşmadır. Artık sonuna kadar gelmişsiniz. Ne dilediyseniz olacak gözüktü. Bir tane daha seçelim. Aklınızdan ne geçerse şöyle bakalım. Kim izliyorsa enerjisi onun olsun. Güzel şeylerle gelsin diyorum bakalım. Buradan arkadaşlar biraz daha sanki tükendiğinizi, yorulduğunuzu, başarmaya az kalmış. Aslında biraz daha zamana ihtiyacınızın olduğunu, yalnız önünüzü görmekten korktuğunuz bazı şeyler olabilir. Emin olmadığınız, kararsız kaldığınız noktalar var ya da şüpheleriniz diyeyim. Bakın geçmişteki yaşanan olaylardır. Ama ben gönlünüzün alınacağını, bir özür ya da affın geleceğini hissediyorum. Özellikle bu 10 gün içerisinde arkadaşlar kalbinizden ne geçtiyse dilerim gerçek olsun. Sonuca yakınsınız. Üçlü tarihlere dikkat edin. 23 olur, 13 olabilir. Önümüzdeki 3 haftaya da bakın diyebilirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.